That way.
Yeah.
Big Dyke, go get it on Macy Gray.
Yeah.
Raindrop, drop top, Smoking on cooking the hot box.
Drop top. Cookie.
Fucking on your bitch, yeah, thought, thought, thought.
Selam gençler, bugün sizlerle beraber A3 Alive Still'ın gameplay videosunu çekeceğiz. Ben oynayacağım, siz izleyeceksiniz ama mutlaka yorumlara görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Bence A3 Alive Still oyununu indirmeden önce de bu videoyu sonuna kadar izleyin. Çünkü oyunun dosya boyutu gerçekten bir mobil oyuna göre bir tık fazla. Aslında günümüzde buna alıştık ama neyse, lafı daha fazla uzatmak istemiyorum. Eğer oyunun oynanışından önce benim reaksiyon videosunu izlemek isterseniz, daha önce çektiğim reaksiyon videosu var bir de. Oradaki görüşlerimle buradaki görüşlerim arasındaki çelişki farkını görmek isterseniz o videoyu da izlemeyi unutmayın. Açıklama kısmına mutlaka linkini bırakacağım. Lafı daha fazla uzatmak istemiyorum. Hadi şimdi hep beraber A3 Alive Still oyununu bir incelemeye geçelim. Tekrardan selam gençler. Şu an karşınızda karakter ekranıyla A3 Alive Still oyunu duruyor. Bu oyunda beni böyle bir tık geren tek şey oyunun Netmarble'ın yayınlıyor olması. Yoksa başka herhangi bir sıkıntısı yok. İlk klasımız neymiş gençler? İlk klasımız ihtişamlı bir Berserker. Berserker atağa yakın, HP'ye yakın, Def'e yakın. Hani öne çıkan özellikleri bunlarmış. Templar var. Templar sınıfı şifacı veya tank görevi görebilecek bir sınıf. Yine HP'si ve defi, yani savunması ve canı yüksek olan şeyiymiş. Özellikleriymiş. Üçüncü sınıfımızsa Wizard sınıfı arkadaşlar. Klasik büyücü. Güzel tasarlamışlar, tatlı yapmışlar. Ata ve kritik saldırısı çok yüksek. Bu arada oyunda gördüğünüz gibi şu an için cinsiyet seçimi yok. Daha sonra da olacağını zannetmiyorum. Bir de oyun tamamen İngilizce. Yorumlarda Türkçe mi İngilizce mi diye sormayın. Videonun daha başında size belirtiyorum. Dördüncü sınıfımızsa arkadaşlar Assassin sınıfı. Assassin sınıfının erkek olması hoşuma gitti valla. Çevikliği ve kritik hasarı yüksekmiş. Bir de son sınıfımız Archer var. Archer'ı ben bir oyuna girdim. Bir hani ayarlarımı, grafik ayarlarımı falan yaptım. Bugün sizlerle acaba ne oynasak? Assassin'i mi denesek ya? Hı? Assassin'i deneyebiliriz, Wizard deneyebiliriz, Templar deneyebiliriz. Tank bir karakter mi kassak? Yok ya, Assassin kasalım hadi. Karakter yaratma ekranına bir göz atalım. Sonuçta bu detaylı bir ilk bakış videosu. Her şeyi iyisiyle kötüsüyle yapacağız. Face ayarlarını görüyoruz. Detay ayarları var. Saç ayarları var. Outfit ayarları var. Biz bugün hazır bir tane tasarım. Şu güzelmiş. Yani rastgele oluşturalım ya. Baya baya yani normal alışık olduğumuz artık birçok MMORPG'de gördüğümüz karakter yaratma ekranı bu oyunda da var. Hemen Assassin'le Start Game diyelim ve oyuna başlayalım. Kısa bir yükleme ekranından sonra oyuna bağlanabildik gençler. Şu an ruh halindeyiz. Birazdan oyun renklenecek ve canlanacağız. Oyunun bakış açısı gerçekten Black Desert Mobile'i bana andırdı. Onu söyleyeyim size. İzometrik bakış açısı, izometriye yakın bakış açısı Black Desert Mobile'i baya baya andırdı bana.
O direkt olarak otomatik başlıyoruz gençler. Yetenek efektleri aynı reaksiyon videosunda izlediğim videodaki gibi, yani gayet güzel ve etkileyici. Oyun grafiksel anlamda bence Black Desert Mobile'den çok daha iyi olmuş. Yetenek animasyonları açısından demiyorum bakın. Genel grafiğe baktığımız zaman daha iyi. Şu an bu taşı koruma görevini yapıyoruz gençler. Şu an hala bir öğretici modundayız gibi düşünebilirsiniz. Herhangi bir ping yok. Gerçekten şaşırtıcı. Herhangi bir sıkıntı yok. Şu an videoyu çektiğim saat 11'i çeyrek geçiyor. Ve oyundaki saat 9'u çeyrek geçiyor. Saat farkını da oradan hesaplayabilirsiniz. Bu sahneye geçemiyoruz gençler. Hep beraber izleyeceğiz. Ya da ben silerim belki de, belli olmaz. Evet, uzun bir sinematiğin ardından tekrardan sizlerleyim gençler. Oyunumuzun UI butonları da geldi. Sağda solda. Bu arada oyunun ön kayıt yaptırdıysanız gayet güzel ön kayıt ödülleri mevcut gençler. Ana bir orada sanki Metin 2'nin pencere kapatma ve serverdan çökme sesine benzeyen bir ses duydum ha. Çok andırdı bir an. Oyunda dolu dolu Türk var gençler. Umarım severiz, beğeniriz, oynarız. Sizle de beraber oynamak isterim. Ama tabii ki bu tek taraflı değil. Herkesin sevmesiyle oluşabilecek bir şey. Özellikle de benim oynayabilmem için benim sevmem ve oyuna vakit ayırmam çok önemli. Çünkü şu sıralar bol bol çalışıyorum diyebilirim gençler.
Our first
What an enigma.
Valla ilk izlenimim grafiksel anlamda güzel. UI tasarımı bu tarz bir oyuna göre idare eder tasarlanmış. Hani bu UI'yi zaten daha fazla, daha farklı tasarlayabileceklerini zannetmiyorum. En fazla şöyle yapabilirler diye düşünüyorum. Açılır kapanır pencereler. Ben istersem açayım yani. Canımı sıkmasınlar yeter. Yeni bir zırhımızı giydik. Üzerimize giydiğimiz zırhlar gözükmüyor galiba. Vallahi güzel duruyor. Ne söyleyeyim yani, grafikleri falan benim gayet hoşuma gitti gençler. Optimizasyon da güzel duruyor. Neredeyse grafik ayarları haricinde birçok ayarlar yüksek ve en yüksekte. Ve video kaydı da alıyorum şu an. Bize şu an iksiri otoya aldırdı.
Maine's gnolls are infamous for their ferocity, but they all ran off when the demons appeared. Isn't that strange?
Otoyu bir salalım da biz oynayalım mı gençler? Kameranı şöyle bir hissetmek istiyorum. Şöyle bir hareketleri süzmek.
Vallahi gayet oynanıyor ya. Ya zaten PvE'de gerçekten basit görevlerde, tekrarlanan görevlerde, çünkü yeni bir mmorpg piyasaya çıkmadığı sürece tekrarlanan görevler her zaman için, yani bu mantığı değiştirebilecek bir mmorpg çıkmadığı sürece tekrarlanan görevler her zaman için olacak. Buna yapabilecek bir şeyimiz olduğunu düşünmüyorum maalesef. O yüzden ben şahsen otomatik modun destekçisiyim gençler.
A single red.
Hani daha kullanıcı dostu haline getirebilir, daha oyuncu dostu haline getirilebilir. Hani bunlara herhangi bir itirazım yok. Daha da geliştirilebilir. Ama bu oyunda mesela PvE özellikle basit görevleri otomatik bir şekilde yapmak, daha sonrasında PvP'de manuele geçmek isterim şahsen. Benim düşüncem bu.
Does that mean they all under Alpha Seven?
Çünkü benim mesela telefonum veya birçoğumuzun telefonu hala böyle saatlerce başında durmak için uygun değil.
That makes sense. We have to find
Isınıyor, pili bitiyor, batarya ömrü kısalıyor. Veyahut ekranda deformasyonlar oluşabiliyor. Klavyemizin bile tuşları siliniyor. Yani ekranımız neden mahvolmasın? Assassin hoşuma gitti ya. Gayet Assassin yani. Gayet seri. Şu an için yetenek animasyonları ve grafikleri de güzel. Bu arada oyunda çift yetenek barı var gençler. Bakın dur lan geç şurayı. Şöyle bastığınız zaman ikinci bir yetenek barınız daha açılıyor. Yani bu çok daha fazla yeteneği kullanabileceğinizi gösteriyor. Özellikle Black Desert Mobile oynayanlarınız varsa oradan zaten bunu kullanmaya alışıktır diye tahmin ediyorum. Geçelim animasyonları. Animasyonları geçelim.
Alpha, but it's enraged because of the red aura around
Baya güzel ya. Ben hoşuma gittim. En azından bir süre devam edeceğim. Bu arada ben bu oyunu oynayacağım. Uzun oynanış videosu da yapacağım. Özellikle uzun oynanış videosunun gelmesi için zaten beğenmeyi ve yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın.
red dragon. This red
Ondan öncesinde bir de reaksiyon videosunda söylediğim gibi bu oyunun bir Battle Royale modu var. Eğer Battle Royale modu ile ilgili de bir video atmamı isterseniz özellikle beğenmenizi rica edeceğim gençler. Yani şu an için kafamda zaten A3 ile ilgili iki tane video var.
collect
Aynı zamanda da birkaç listeye de dahil edilebilir. Neden olmasın yani.
just
Bakalım oynadıkça göreceğiz. Bir şöyle bir 1 milyon indirme barajını geçerse, ki geçer çok rahat bir şekilde, toplulukların yorumlarını değerlendirebiliriz.
tragic.
Şu an için her şey topla konuş, daha sonrasında yaratıklarla savaş şeklinde gidiyor.
Damn it. We have to deal with the hyena first.
Klasik bir mmorpg. Şu şeyleri toplayalım mı ya? Başlangıç eventlarını falan neler var? 100 tane diamond vermiş. Tamam. Başka nelerimiz var burada? Giriş, günlük giriş etkinliklerimiz var. Nice. Başka markette bedavaya verebilecek bir şeyler var mı? Paket fiyatlarını da bakarız, değerlendiririz. Onları da yaparız hepsini. Bunları bir alalım.
Aa, bunu alamıyorum. Neden? Neden vermiyorsun? Ha, verdi. Marka şeye falan attı herhalde. Çantaya. Valla oyunun envanter tasarımı, menü tasarımı gerçekten hoş. Güzel, yeni nesil duruyor. Kullanıcı dostu duruyor. Ben bunlara yüksek puan verebilirim yani. Bunlar neymiş ya? Şunları bir kullanalım mı? Oyun bir yandan bize bir şeyler öğreteceğim diye uğraşıyor. Biz oyunda bir şeyler deneyeceğiz diye uğraşıyoruz. Ha. Monster Box gibi bir şey. Öldürdüğümüz canavarlar tekrar öldürerek ekstra tecrübe falan verdi bize.
Was
Bir yandan da göreve devam edelim. Valla oyunun optimizasyonunu gerçekten beğendim gençler. Doğruyu söylemek gerekirse ben birkaç oyun incelemesinde zaten yakınmışımdır bu konuda. Video kaydındayken oyunların kastıyla ilgili şu an herhangi bir sıkıntı yok. Gayet güzel bir şekilde oynuyoruz. Şu an ilk basit bir Adventure Dungeon'ına gireceğiz. Hemen yolla bizi Dungeon'a kardeş. Evet, şu an Silent Mine Dungeon'ındayız. Daha doğrusu macerasındayız. Otomatik yapacak mı? Otomatik yapıyor aynen. Oğlum zor mu lan bunlar? Hemen ölmedi fark ettiyseniz ha. Yetenek animasyonları gerçekten güzel. Özellikle sizin ne düşündüğünüzü merak ediyorum yetenek animasyonları ile ilgili. Mutlaka benimle paylaşmayı unutmayın. Bu tarz ilk bakış videolarında önemli olanlardan biri de aslında siz izlediğinizi sevdiniz mi? Eğer izlediğinizi sevdiyseniz bir şekilde internet bağlantısı bulup oyunu indirin gençler. Ama şu hataya da düşmeyin. Görüyorum yani Google Play yorumlarda falan. Hani boşuna indirdim. Abi gel izle beğenmezsen. Ama bir de başkalarının yorumlarına çok da fazla takılmamak lazım. Yok çok pay to win, yok çok kötü, yok çok otomatik. Hayır abi, seviyorsan, zevk alıyorsan girip oyna. Eminim beraber oynayacağın kişileri de bulacaksındır. Ya yalnız oyunun bu aksiyon ve hack and slash oynanışı çok hoşuma gitti ya. Gerçekten güzel. Hızlı akıyor yani. Dövüş dinamikleri, hiç ping olmaması çok güzel. Gerçekten çok güzel. Yalnız normal dungeon'a göre biraz zor dungeon vermemişler mi bize? Böyle sanki ilk baş için bir tık zormuş be. Yalnız yeni yeteneklerimiz falan çok güzel ha. İkinci yetenek penceresinde açılan herhangi bir şey yok. Level level açılıyor. Çok fazla yeteneği kullanabiliyor olmak bence çok güzel bir şey. Bu hem PvP'de hem PvE'de hem de görsel olarak çeşitliliği arttıran bir durum. Bir tık daha kombolara önem verebileceğimiz bir mobil oyun olmuş. Özellikle Assassin, Berserker bu gibi karakterlerde combo yapıp savaşmak çok önemli. Boğazım gıcıklandı.
Bu arada gençler gerçekten çok güzel yükseliyor kanalım. Hepinize çok teşekkür ederim. Tekrardan destekleriniz için. Siz olmasanız gerçekten çok zor. Ya siz olmasanız bu olay olmaz zaten de artık bu klişeden de sıkıldım. Geçelim animasyonları geçelim. Oo, boss'a geldik. Boss'la kendim savaşayım mı? Boss'la kendim savaşacağım. Kendi savaşması da zevkli gençler ha. Kötü değil yani. Hadi lan ne sütun attın be. Kaç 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 kaç. Şu an boss'la tamamen kendim savaşıyorum. Allah, kaçamayacağız. Aralarından geçtik şans eseri. Ya anlıyorum sizi aslında. Mesela ben manuel oynayınca da birazcık farkına varıyorum olayın da. Şöyle bir durum var. Oyunu otomatik oynayınca hani şu Google Play'de gördüğünüz idle RPG'ler var ya, birazcık ona dönüyor. Hani siz izliyorsunuz da hani sadece tık tık böyle tık tık ilerleyen oyunlara benziyor. Ulan ne zor canavarmış be. Şu şeyden basıp kapatıyoruz kapatıyoruz ama değişen bir şey olmuyor. Sonunda öldü be. Kardeş ömrümüzü verdik be. Bir görevin daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Size şu şeyi göstereyim. Bakın menü tasarımı da aslında çok güzel olmuş ya. Hani güzel duruyor. Quest'ler var. Title gelmiş bir tane. Abi her MMORPG'de title görmekten sıkılmadınız mı? Ben bir tık sıkıldım ya. Özellikle böyle biraz daha düşük bütçeli yapılmış MMORPG'lerde bu olay şey gibi ya. Hangisini yapsak? Bunu yapalım ya. Abi onu giyiyorum, onu gösteriyor. Neyse. Neyse bunları geçelim. Biz oyunumuzu oynamaya devam edelim. Böyle parlayan parlayan yazılarla karakterden daha büyük semboller, şekiller, renkler oluyor. Growth, Forge, artı basacağız. Yüksek ihtimal artı basınca yetenek silahlarda bir parlama vardır. Standart bir artı basma animasyonu.
Büyücüyü de merak ediyorum böyle oyunlarda genelde ya.
Why is it following us?
Bazen cinsiyet seçimine takılıyorum, bazen takılmıyorum artık. O tamamen ruh halime bağlı veya o an için hangi cinsiyetteki hangi sınıfı yakıştırıyorsam değişebiliyor.
Strange to see.
Umarım size gayet şu an benim oynadığım gibi güzel bir video çekebiliyorumdur FPS drop yemeden. Anca montajda göreceğiz onu artık, bakalım. Yani oyunu oynadıkça oyunun özelliklerini keşfederiz ilerledikçe ama şu an için hani dungeonlar, raidler hakkında konuşmak pek mümkün olmuyor. Ama şu an için oynanışı, grafiği, hatasını, eksini, gediğini görüyoruz. Yani grafiklerine 10'da 8 veririm. Güzel. Daha iyisi çıkana kadar 10'da 8. Daha iyisi çıkarsa bunun da puanını çekerim. Ben de böyle bir puan sistemine sahibim. Yetenek animasyonları güzel, gayet canlı. Oyun dünyası çok parlak değil. Bu benim için çok önemli. UI tasarımları açılır kapanır olsaydı çok sevinirdim. Yetenek, gördüğünüz gibi yetenekleri yerleştirdiğimiz kutucukların çift barlı olması, daha fazla yetenek kullanmak bence çok güzel olmuş. Geri kalan her şey güzel yani. Ping gayet stabil bir şekilde çalışıyor. Oyun şu an ağzına kadar tıka basa dolu. Sanki herkes uzun süredir bunu bekliyormuş gibi. Gördüğünüz gibi sağda bir tane de Battle Royale bana tıkla tıkla diye bakıyor. Ama o da bir başka videoya söz veriyorum. Tabii ki siz isterseniz eğer. Yani oyunda şu an için ilk bakış değerlendirmelerim bu şekilde. İleride oynadıkça tabii ki daha çok reel değerlendirmeler yapacağım. Özellikle uzun oynanış videosunda bunu bol bol konuşuruz. Animasyonlara geçelim kardeş.
This is no ordinary omen.
Ulan çok düşük vuruyoruz ha.
Is this because of the war?
Bir yeteneklerimiz olmasa var ya, bıçakla adamı gıdak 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 ne ya? Gıdıklayacağız. Acaba binek var mı ya? Millet ne kadar kastı? Bir de onlara bakalım mı? World'e bir girelim.
Made it through.
Gir bakalım World'e kardeş. La dur bir.
Oh,
Allah Allah. Bir World'e bakıp diğer kullanıcılara bakamadık ya. Kaç level var? 17 level var. Berserker nasıl gözüküyor? Gösteriyor mu ki? Oo, bu pencere, gösterme penceresi de çok güzel olmuş. Hani geniş ekranı kaplayan bir tasarım bence güzel. Bu oyunun ben kostümizasyonunun güzel olacağını da düşünüyorum.
Hey.
Bu arada ayarlardaki battle seçeneğinden, auto seçeneğinden falan otomatiği kapatıp kendinize göre de ayarlayabilirsiniz. Bilginiz olsun.
Otomatik sevmeyen arkadaşlar. Yani otomatik sevmeyen arkadaşlar illaki otomatiğin kaldırılmasını istiyorlar ama yani yapacak bir şey yok. Oyunda böyle bir şey sunmuş. Gerçekten eğer buraya kadar, buralara kadar izlediyseniz oyun hakkında zaten birçok izlenime sahip olmuşsunuzdur. Hem videoyu izlerken, ben oyunu oynarken, hem bu şekilde yorumlarımı oyuna katarken aklınızda zaten birkaç görüş olmuştur. Ondan sonra gönül rahatlığıyla indirebilirsiniz. Ama bence kesinlikle bir videoyu, özellikle benim inceleme videolarımı sonuna kadar izlemeden asla oyunu indirmeyin diye de bir reklam içerikli tavsiyede bulunayım gençler. Dur bakalım kardeş. Yavaştan biz bir oyunu bitirelim mi? Ha? Yani yavaştan ben bir tek başıma oynayayım oyunu. Daha sonrasından da size aktarayım. Şöyle karakterimi yakınlaştırayım, bırakayım. Son olarak cümlelerimi, oyun hakkındaki genel değerlendirmemi, ilk bakış değerlendirmemi sizlere de sunayım ve videoyu kapatayım. Gençler şimdi A3 Alive Still, Still Alive artık neyse, gerçekten grafiksel anlamda benim hoşuma gitti. Black Desert Mobile'e yakın grafik ayarlarına sahip. Hatta bence çözünürlük ve performans açısından Black Desert Mobile'den çok daha güzel. Yetenek animasyonları Black Desert Mobile kadar canlı olmasa da kendine has renklere sahip. Gerçekten o konuda da hani oyun güzel. Sadece sağ üst UI'ların açılır kapanır olmasını tercih ederdim. Çok göze batmıyor ama ilerleyen safhalarda belki insanın hani artık gözünü rahatsız edebilir. Daha sonra çoklu yetenek kullanımı çok hoşuma gitti. Bunu yine Black Desert Mobile'de görmüştük. Başka da ping sorunu yok. Ping sorunu kesinlikle yok. Saat farkı az. Yani başka ne denilebilir ki? Oyuncu şu an doluyor taşıyor. Uzun oynanış ve Battle Royale videolarını çekmek istiyorum. Eğer bu videoyu gerçekten sever ve ilgi gösterir, üzerine beğen butonuna basıp yorumlara yazarsanız, belirtirseniz hızlı bir şekilde bunların videolarını da çekmek isterim size arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. En başta da belirttiğim gibi bana destek vermek isterseniz ilk önce bu videoyu sosyal medya hesaplarınızda paylaşın. Daha sonra bu videoyu beğenin. Daha sonra altına yorum yapın ve bana abone olup bildirimleri açarak destek olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.